Herkese merhabalar. Futbol Yus olarak ilk YouTube videomuza hoş geldiniz. Tabii ki e, önümüzde yoğun bir gündem var ve ben de size paylaşmak için böyle bir program yapayım dedim. Her pazar günü yayında olacağız sizlerle birlikte. E, başlayalım o zaman. İyi seyirler. Hasan Başkan'ın dün yaptığı açıklamalarla başlayalım isterseniz. Başkanımız Hasan Arat dün çıktığı programda önemli açıklamalarda bulundu. Transferler için sıkı çalıştıklarını belirten Arat, tedbirli davranacaklarını, bonservis bedelini genç oyunculara vermeyi istediklerini belirtti. Savunmaya tecrübeli defans oyuncularını almalıyız diyen Arat, stat için çatı sipariş ettiklerini de ekleyerek siyah duvar için Spor Bakanlığı'ndan olumlu dönüş aldıklarını da açıkladı. Şimdi gelelim abi teknik direktörü olarak adaylarda kimler var? Kimlerin isimleri geçiyor? Şimdi Şenol Güneş'in ismi geçiyor. Nuri Şahin, Solskjaer, Slaven Bilic ve Sergen Yalçın. Bu beş ismin ismi geçiyor. Şimdi bana kalırsa hep aynı kişilerden devam etmektense yeni kişilere yönelmenin ve Nuri Şahin'in bizim için daha hayırlı olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ee, bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Yani e, bana kalırsa Nuri Şahin genç bir teknik direktör. Bence başarılı olabilecek bir kişi. Hep Sergen Yalçın, Şenol Güneş'in üstünden devam edeceğimize Nuri Şahin'i deneyelim diyorum ben açıkçası. Şimdi gelelim abi e, transferde kimler kimlerin ismi geçiyor? Ya öyle isimler geçiyor ki Di Maria, Hermoso, Salih Özcan, Marco Reus. Ya bunlar kaliteli oyuncular zaten. Hiç demeye gerek yok. Ama yönetimin aklında olan şu. Önce elimizdeki vasat oyuncuları satacağız. Onları bir elden çıkaracağız. Ondan sonra transfer yapacağız. Mantıklı olan da bu zaten yani. Gereksiz bir sürü sözleşme var. Onları bir halledip ondan sonra transfere yönelmek gerekiyor diye düşünüyorum ben.